Haber bültenimize devam ediyoruz kaldığı yerden. TikTok skandallarına her gün bir yenisi daha ekleniyor değerli izleyenler. Son yaşanan bu kadarına da pes dedirtti. Bir anne daha daha fazla izlenmek adına 8 yaşındaki kızı için ağza alınmayacak sözler sarf etti. O anne yine bir canlı yayın esnasında gözaltına alındı. Bu olay TikTok için ilk değil, son olacak gibi de durmuyor. Skandalların peşi sıra geldiği platformla ilgili dijital iletişim araştırmacısı Profesör Doktor Ali Murat Kırık'la konuşacağız. Kendisi bu kez uzaktan bağlantıyla değil, stüdyoda yanımızda.
Evet.
Ali Murat Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Gerçekten yüz yüze iletişimin tadı çok başka.
Çok başka değil mi?
Gerçekten çok daha keyifli oluyor açıkçası.
Evet. Çok teşekkürler. Sağ olun Ali Murat Hocam.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi işin tabii gerçekten bir skandal, bir rezalet.
Sağ olun. Evet.
İşin psikolojik boyutu da var ama zaten TikTok'taki TikTok başlı başına zaten psikoloji bozan bir uygulama.
Hı hı. Doğru. Evet.
Siz öncelikle bu olayla ilgili ne düşünüyorsunuz? Bu olayla ilgili görüşünüzü alalım, sonra devam edelim.
Şimdi dediğiniz gibi TikTok son dönemlerde özellikle canlı yayın skandallarıyla gündeme gelmeye başladı. Canlı yayında aslında tamamen duygusal diye ifade ettiğimiz maddiyat ön plana çıkarılıyor. Yani Nilüfer Hanım, yapılan içeriklerin hepsi para kazanma gayesiyle gerçekleştiriliyor. Sizin yayınlarda izlenmeniz demek çok daha fazla gelir elde etmeniz demek oluyor. Gelirler nasıl elde ediliyor? Aldığınız krediler var. Bu kredilerin hepsinin bir karşılığı bulunuyor. Yani işte oyuncak ayı alabiliyorsunuz, araba alabiliyorsunuz, balık alabiliyorsunuz, asa alabiliyorsunuz, çay alabiliyorsunuz.
Evet.
Burada yayıncılara destek mahiyetinde bunları gönderebiliyorsunuz. Yani bir kredi var. Bu kredi yayıncıya bir nevi bağış olarak gerçekleştiriyor.
Evet.
Yani yayıncıyı destek sağlama amacıyla gerçekleştiriyorsunuz. Şimdi bu dönemlerde bu olayların çok artmaya başladığını görüyoruz. Hatırlarsınız bundan 5-6 ay önce yine bir 5-6 aylık hamile bir hanımefendi bir yayın açmıştı. Müstehcen yayınlar gerçekleştiriyordu.
Evet.
Hatta işte dediğim gibi fazla gönderirseniz işte şuramı açacağım, buramı açacağım şeklinde açıklamaları vardı.
Evet. Maalesef.
Bundan 2 hafta önce yine Karagül rumuzlu bir hanımefendi çocuğu orada kanlar içerisinde kafasını çarpmış. Orada hala yayına devam ediyor. Bir de gösteriyor, onlara bağırıyordu. Bir de son dönemde yaşanan işte bu olay, arkadaşlarımızın blurladığı görüntülerde de yine 8 yaşındaki kız çocuğunu işte dediğim gibi zorla oynatan, gel burada oyna diyen ve hatta istenen bağış yapılırsa da kendisini de oryantal elbisesi giyip oynayacağını ifade eden bir anneden bahsediyoruz. Şimdi TikTok açısından değerlendirdiğimizde şu an zaten Amerika'da da çok ciddi manada gündeme geliyor. Biliyorsunuz Amerikalılar yabancı düşmanlarca kontrol edilen uygulamalardan korunma yasası kapsamında Senato'dan karar alınan bir gelişme var. Biden'ın da onayladığı.
Evet.
Bir yıl içerisinde şayet TikTok Amerikalılara satılmazsa uygulama dükkanlarından kaldırılacak ve yasaklanmış olacak. Yani bir yıllık bir zaman dilimi var.
Evet. Yasaklanmanın eşiğinde şu anda Amerika'da.
Evet. Geçmişte de Çin'in buradan istihbarat elde ettiği, TikTok'un telefonlardaki verileri ele geçirdiği ve bunun casusluk amacıyla kullanıldığına dair iddialar da gündeme gelmeye başlamıştı.
Şimdi son dönemlerde de Türkiye'de bu siz de çok güzel bir girizgah yaptınız. İlk değil sonda olmayacak dediniz.
Evet.
İşte çatılarda video çeken çocuklar mı dersiniz? Göle gidip boğulan çocuklar mı dersiniz?
Maalesef evet.
Bu dijital bir afyon olarak, çağımızın dijital afyonu olarak da nitelendirebildiğimiz bir yapı. Fakat burada bir parantez açmak istiyorum. Neden? Çünkü biz hep Amerikan menşeli sosyal medya mecralarını kullanıyorduk. Olayı bir de diyorum hani şeytanın avukatlığını yapmak istiyorum. Yani TikTok'un uygulamaları, TikTok'un içerikleri malumunuz. Fakat şimdi sanki Amerikan menşeli uygulamalarda bu tarz içerikler olmuyormuş gibi sadece hani TikTok'ta var, işte müstehcenlik var, cinsellik var deyip TikTok'u da burada yargılarsak bence ciddi bir sorunla karşı karşıya kalmış oluruz. Sanki diğerleri püripak tertemiz, sadece TikTok'ta bu tarz sıkıntılar var.
Evet, onu söyleyeceğim.
Ha.
Yani şimdi bu anne, anne demeye bin şahit isteyen anne için söylemek gerekirse burada sadece TikTok özelinde bir durum yok.
Şahit lazım. Hı hı.
Aslında o anneyle ilgili herhangi bir sosyal medya hesabında, platformunda da olsa yine belki de aynısını yapacaktı.
Hmm. Hah.
Burada dikkat çeken şu mu? TikTok'tan daha kolay para kazanılabilir olması TikTok'un ve daha cazip hale getirmesi, bunu diyebilir miyiz?
İşte bu. Vallahi çok güzel söylediniz. Ben de zaten işi oraya getiriyordum. Şimdi Nilüfer Hanım, bunların altında yatan temel etmen hani başta değil mi tamamen duygusal, tamamen ekonomik.
Evet.
Yani burada Amerika Çin arasındaki ekonomik savaşı ayrı bir kenara tutuyorum. Onlar zaten kapışabilirler. Çünkü niye?
Evet, aynen.
Bütün mecraları kendi bünyesinde barındırmak istiyor olabilir. O yüzden de onu yasaklamak istiyor olabilir. Biz Türkiye özelinde değerlendirme yaptığımızda insanlara sosyal medya, üzülerek söylemek gerekir ki kolay yoldan para elde edebilecekleri bir kapı açtı. Bugün TikTok şunu dese, Türkiye'de bağış sistemini kaldırıyorum. Türkiye'de bundan sonraki süreçte bağış yapılmayacak. Yayıncılar açacaklar yayınları ama yayıncılara bağış gönderme söz konusu olmayacak dese, işte o zaman siz görün. Bakalım ne içerikler çıkacak. Bu görüntüleri, bu manzaraları görecek miyiz? Bak bunlar çok önemli şeyler.
Denilir mi?
Denilmez. Çünkü niye? Burada TikTok sonuçta hem kendi gelir elde ediyor hem de bu geliri aldıktan sonra bu yayıncılara da dağıttığı için bir de hukuki olarak 2020 yılında var olan bir sosyal medya yasamız var.
Evet.
4 yıl geçmiş. 4 yılda bir revizasyon şart değil mi? Ya telefon uygulamalarımız bile 1-2 günde hemen güncelleme istiyor.
Kesinlikle.
Sosyal medya sürekli devinim içerisinde olan değişken bir yapı. 4 sene önceki yasayla bunu gerçekleştirebilir miyiz Nilüfer Hanım? Bunları da bir göz önünde bulundurmamız lazım.
Yeni bir yasa mı gerekiyor bunun için?
Nilüfer Hanım, benim duyduğum istihbarat diyeyim. Şu an özellikle TikTok özelinde bir yasanın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çalışıldı. Hatta zaman zaman bunu TV100'deki yayınlarımızda da gerçekleştirmiştik. Kırıkkale Milletvekili, Milliyetçi Hareket Partisi Kırıkkale Milletvekili Halil Öztürk yine TV100'de yaptığımız bir haberde bununla ilgili bir gelişme olacağı, bununla ilgili bir yasa tasarısı, kısıtlama ya da yasaklama konusunda bir yasa tasarısı gerçekleştirildiğini, hazırlandığını söylemişti. Bunun da ivedilikle meclis gündemine geleceğini düşünüyorum. Çünkü bu olaylar artık dikkat edersen pik noktasına ulaştı. Çünkü bundan birkaç gün önce de Türkiye Büyük Millet Meclisi Dijital Mecralar Komisyonu Başkanı Hüseyin Yayman da açıklama yaptı.
Kesinlikle.
İki konu var şu an TBMM Dijital Mecralar Komisyonu'nun önünde. Bunlardan bir tanesi TikTok konusu.
Evet.
İkincisi de efendim dijital telif yasası. Şu an bu ikisi, bence ikisi de önemli. TikTok konusu da önemli.
Çok önemli.
Dijital telif de önemli.
Kesinlikle. Evet.
Habercilerin, gazetecilerin işte izinsiz bir şekilde imzalı haberleri, bu TV100.com.tr'de de başımıza geldi.
Aynen öyle.
Yani izinsiz bir şekilde alınıyor. Orada ciddi bir emek var. Belki siz bir sayfa görüyorsunuz ama özel haberini bütün siteler almışlar mesela. Bunun önüne geçebilmenin ben son derece önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet, bu kadar kolay olmamalı. Çarşaf çarşaf alıp yayınlayabilmek.
Evet, bir de çevrimiçi haber yasası var Kanada'da. 74 milyon dolar her yıl şu an Google para ödüyor oradaki. Şimdi düşünebiliyorsun, medyaya bu para akışı sağlansa, insanlara, gazetecilere bunlar aktarılmış olsa, gazeteciler hem daha sağlıklı bir şekilde hem daha huzurlu bir şekilde haber yapmış olacaklar. Bizler de daha sağlıklı bir şekilde bu haberleri almış olacağız. Çünkü niye? Google'da bir şey yazıyoruz. Otomatik olarak önümüze çıkıyor. Haberin belki aa tamam diyoruz mesela. Bu içeriği gördük. Zaten biz çok okumayı da sevmiyoruz. İki cümleyi aldık. Haberi tıklamadık.
Bitti.
Bitti. Ama ne oldu tv100.com.tr'nin oradaki özel içeriği?
Emeği. Evet.
Yazık günah yani. Hani o yüzden bu önemli. TikTok konusuna da geldiğimizde şimdi şu an zaten hatırlar mısınız? Aralık ayının sonlarında Dijital Mecralar Komisyonu'na kim sunum yapmıştı? Türkiye Sözcüsü Emir Gelen. TikTok'un Türkiye Sözcüsü Emir Gelen. Kara para aklama konusunda bilgimiz var. Müstehcenlik konusunda bilgimiz var. Filtreleme özelliklerinin istenilen doğrultuda olmadığından haberimiz var dedi. Aralık, Mayıs. 6 ay geçti. Peki siz bana sorar mısınız Nilüfer Hanım? Bu 6 aylık süre içerisinde TikTok'la ilgili en ufak bir gelişme yaşandı mı derseniz yaşanmadı.
Yaşandı mı hocam? Evet.
Gördüğünüz manzaralar yaşandı işte.
Evet.
Annelerin çocuklarının istismar görüntüleri.
Ve giderek de artıyor tabii bu görüntüler, birbirlerinden gören bu tarz insanlar, anne baba demek istemiyorum, dilim varmıyor anne baba demeye, çocuklarını hiç çekinmeden istismar eden, sadece böylesi yollarla değil yani sıradan fotoğrafını videosunu koyarken de yani 40 kere düşünür insan.
Değil mi?
Bu kadar rahat paylaşılamamalı, kaldı ki böylesi hiç paylaşılmamalı.
Ya şöyle siz de empati kurun yani, siz de yani sonuçta bir aile insanısınız yani, düşünebiliyor musunuz?
Bir anneyim.
Evet, aynen öyle yani. Bu bakın çok kıymetli Nilüfer Hanımcığım yani gelir elde etmek uğruna o çocukların geleceğini düşünebiliyor musunuz?
Kesinlikle.
Zihinsel, fiziksel gelişimi. Yarın öbür gün çocuk büyüyünce artık bir para kapısı olmaktan çıkacak. O çocuğun içine gireceği hayatı, depresyonu düşünebiliyor musunuz?
Aynen öyle. Psikolojik bunalımı.
Yani psikolojik bunalımı. Siz 2-3 kuruş gelir elde edeceğim derken bir ay...
Çocuğun hayatını harcıyorum.
Evet, aynen öyle. Çocuk sonuçta melaike, 8 yaşında. Hiçbir şeyden anlamaz, bilmez. Sen sadece oradan gelir elde etmek adına bunu yapıyorsun. Ha biz bunları konuşuyoruz, ediyoruz ama 2 gün sonra bir bakacaksın farklı bir olay yaşayacağız. Çünkü üst üste üst üste geliyor. Peki diyorum ya, Peki TikTok bununla ilgili bir şey yapıyor mu? Yapmıyor. Tam tersi sanki böyle reklamın iyisi kötüsü olmaz misali. Yani bunlar olsun da bizim adımız duyulsun şeklinde oluyor. Zaten az önce de söyledim, yani Amerika'da çok ciddi olaylarla karşı karşıya kaldı. Yani burada eğer Türkiye açısından da değerlendirme yaptığımızda şimdi aile yapısını böyle körelten, yozlaştıran içeriklerin önüne geçilmezse ve para hırsı bürüyen insanların bu tarz yayınlar yapması sağlanırsa sosyal medya aslında bizim için hızlı iletişim ve etkileşim amacını taşıyordu. Ama burada kolay yoldan para kazanmak ve para kazanma adına her şeyin mübah olduğu bir yol oluşturmaya başladı.
Evet, bu amacın dışına çıkmış olacak.
Ya kusura bakmayın.
Yani şimdi burada TikTok aslında kendi işine geldiği gibi davranacak.
Evet.
TikTok adım atmayacak. Bizler belki adım atacağız ama diyorsunuz ki yasalarda da şu anda o anlamda bir açık var.
Evet. Çok açık var.
Henüz yavaş ilerliyor her şey diyorsunuz.
Hah, evet.
Şimdi bu anne, Kayseri'de 8 yaşındaki kız çocuğunu istismar eden anne gözaltına alındı.
Hem de yayın esnasında oluyor.
Ama dediğimiz gibi bu son olmayacak. Şimdi Türkiye'de herhalde bununla ilgili ciddi bir şey alınması gerekiyor.
Evet efendim, evet.
Peki diğer ülkelerde ne durumda? Bir bakalım. Mesela Haziran 2020'de Hindistan'da yasaklanmış TikTok.
Hı hı. Evet. Evet.
Amerika'da yasaklanmanın eşiğinde olduğunu siz söylediniz.
Hı hı.
İran, Nepal, Afganistan ve Somali'de de engellenmiş durumda.
Hı hı.
Avrupa'ya bakalım. İngiltere ve Avrupa Komisyonu geçen yıl resmi personelin çalışma cihazlarında yasaklamış TikTok uygulamasını.
Evet. Evet. Yani devlet yetkililerinin ve devlet kurumunda çalışan memurların cihazlarında olmayacak denmiş casusluk sebebiyle.
Evet, bakanların iş telefonlarında, belki bilgisayarlarında, çalışma bilgisayarlarında güvenlik gerekçesiyle yasaklanıyor.
Dinlenmesi sebebiyle. Evet. Yok, asla yok efendim. Hı hı.
Ve işte son hamlede dediğiniz gibi Amerika'da TikTok yasalaşırsa, yasaklanırsa, yani yasaklanmanın eşiğinde tasarı yasalaşırsa başka ülkelerde de benzer şeyler gelebilir, hamleler.
Şimdi ne diyorsun? Şimdi orada şöyle olacak. Şimdi Amerika'da yasaklanması demek, yani Amerika şunu diyor. Ya diyor Amerikalı bir şirkete sat bunu ya da yasaklayacağız diyor.
Evet.
Amerika'nın yasaklaması başka ülkelerdeki o saydığınız ülkelere benzemez. Uygulama dükkanlarında, Apple Store'a, Google Play'e, kardeşim bu uygulamayı kaldıracaksın dükkandan diyecek.
Çok marka vermeden hocam.
Pardon, evet, yani o yüzden o iş bitmiş oldu.
<laughs> Evet.
Artık onlar da marka mı artık bilmiyorum da yani hani ben de hassasım markalar konusunda.
<laughs> Evet, anlıyorum. Yani Amerika'da yasaklanması daha çok ses getirecek diyorsunuz. Yani dünya çapında diğer Avrupa ülkeleri ya da Nepal, işte Afganistan vesaire.
Çünkü uygulama dükkanlarından kalkması Nilüfer Hanımcığım, bu çok önemli.
Evet.
Artık o uygulama kesinlikle uygulama dükkanlarından erişilemeyeceği için kimse de kusura bakmayın, bunu otomatik olarak zaten aa tamam diyecek, bu uygulama dükkanlarından kaldırılmış, yükleyemeyecek insanlar zaten.
Otomatikman.
Bu da TikTok'un gelecekte karşılaşacağı ciddi bir sorun olarak karşımıza çıkıyor. Bu ivedilikle mutlaka adım atılması gereken bir durum ama lokal yasalarla koca mecraları da kontrol altına alabilme şansımız söz konusu değil. Burada uluslararası konsorsiyumlara ihtiyaç var.
Evet.
Bir daha söylüyorum, bu işin iki boyutu var. Biri ekonomik boyut.
Hı hı.
Amerika ve Çin arasında var olan ekonomik savaş. Aslında çok ciddi bir ekonomik savaş da var. Tabii bunlar birbirine rakip ülkeler. Hiçbiri kendi mecrasını. Çin'e sorsanız o da Meta şirketi için aynısını söyleyecek.
Kesinlikle.
Yani onlar da TikTok için söylüyor.
Evet.
Şimdi dolayısıyla Nilüfer Hanım, biz tabii ki kendi ülkemiz açısından değerli.
Biz o iki ülkedeki ekonomik savaş bağlamaz. Biz kendi ülkemizdeki durumları analiz etmek zorundayız. Zaten şu an bir yapay zeka tehdidiyle karşı karşıya kalmaya başladık.
Evet.
Her noktada işimizi elimize alacak mı, elimizden alacak mı diye korkmaya başladık açıkçası.
Evet.
Şu an son sürümler de gerçekten yani şahane. Hani emekleme aşamasındaydı. Yavaş yavaş böyle yürümeye başladı diyebiliriz. Çocuk yavaş yavaş ayağa kalkmaya başladı.
Evet.
Şimdi gelecek çok daha büyük tehditlerle karşı karşıya kalacak. Veri İleride yapay zeka açısından son derece önemli. Verilerin işlenmesiyle ülkelerin iş dinamikleri çok rahat bir şekilde analiz edilebilecek. Hatta bu elde edilen veriler Türkiye sınırlarında kalmaz ve yurt dışına taşınırsa, bu mecralar aracılığıyla bu veriler toplanırsa yapay zeka çok kolay bir şekilde aktarılmış olacak ve her noktadan biz zaten takip edileceğiz. Bu George Orwell'ın 1984 romanında olduğu gibi Büyük Birader bizi zaten izliyordu. Artık izlemesine de gerek kalmayacak, yanı başımıza gelmiş olacak yani.
Evet Ali Murat Hocam, sizi belli ki stüdyomuza daha sık konuk edeceğiz.
İnşallah, <laughs> evet.
Bugünlük bize ayrılan sürenin sonuna geldik.
Evet.
Katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum davet ettiğiniz için efendim.
Çok verimli oldu gerçekten.
Sağ olun.
Bilgilendirdiniz bizi. Sağ olunuz.
Sağ olun efendim. Ben de TV100'e çok teşekkür ediyorum. Hep toplumu ilgilendiren bu tarz konularda her zaman hassasiyetli bir şekilde yaklaşıyor.
Her zaman.
Bir kamu görevi olarak görüyor.
Evet.
Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum. Sizlere ve değerli TV100 izleyicilerine iyi hafta sonları diyorum. Bu arada da biliyorsunuz yarın 19 Mayıs.
Evet.
Şimdiden de ben bayramlarını, tüm ulusumuzun bayramını tebrik etmiş olayım efendim.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.